Bugün Mertcan kardeşimizi trollüyoruz. Şu an Mertcan kardeşim yok. Birazdan gelecek. Nasıl bir troll olacak ondan bahsedeceğim size. Videonun konusu bildiğiniz üzere Mertcan'la sürekli kasa açıyoruz. İşte bıçak çıkarmaya çalışıyoruz vesaire. Şimdiki olayımız da şu. Yine kasa açıyoruz diye video çekeceğiz. Mertcan'la konuşacağız falan. İşte kasa açacağız kanka. Her round kazanan bir tane kasa açma hakkı olacak ve o kasadan çıkan item onun olacak yapacağız. Ama buradaki troll ise arkadaşlar ben kasa açmayacağım. Sadece kasa açılmış gibi görünecek ve çıkan itemi de ben belirleyeceğim. Bir kod ekranımız var arkadaşlar. Burada CSGO'daki itemler var. Yani son kasadaki itemların hepsi mevcut. Ben örneğin geleceğim buraya zınk bir koyacağım. Tak sol altta ne çıkıyor? Burada diyor karambit çıkardı Buğra Bey. Bakalım bana çıkınca Mertcan'ın aç gözlülüğüne bakacağız. Hani diyor ya ben bıçak çıksa vermem. Bunu test edeceğiz. Ayrıyeten de ikimiz de sitte olmamız gerekiyor. Şöyle bir şey diyeceğim ona. İkimiz de sitte oynayacağız. Yalnız random respawn yerleri var. İşte ben başka yerde doğacağım. Sen başka yerde. Sanki böyle volek varmış gibi oynayacağız ki eşit olsun. Yani şey kim daha iyi oynuyor tarzı. Bu şekilde bir kandırmam gerekiyor. Bakalım yapabilecek miyiz? Şimdi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, Prom kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras.
Mehmet Çamban.
Ve bugün arkadaşlar yıllar sonra Mertcan kardeşim geldi. Tatilke. Hoş geldin Lavukke.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Şimdi iki sorum var sana. Bir, Berkcan kim?
Evet. Mertcan.
Berkcan dedin.
Mertcan dedim.
Berkcan Güven'i çağıracaksın o zaman.
Ya tamam Mertcan dedim he.
Ha, iki, kardeşin tatile nereye gitti ondan <laughs> bahsetmiyorsun.
Nereye? Karamürsel.
Ibiza. Ibiza. Ama Seyahat Ibiza değil.
Oo.
Ibiza.
Kanka biz öyle yerleri bilmeyiz bize. Bizim bildiğimiz Karamürsel, Seka Park bu civarları biliyoruz.
Nasıl bilmezsin?
Biz de kardeşini bir tatile götür yani.
Reis anlatıyordum. Götüreceğim, ona da götüreceğim.
Adam.
Denize de sokacağım o kafanı.
Adam.
Ama sen Ibiza neyse konuşayım.
Ya oraları açma da şimdi en sevdiğin video. Kasa açma bedava, ben parayı veriyorum. Ben açıyorum, o itemler sana geliyor.
Aynen, bu sefer bıçak çıkarmak şart oldu.
Ya bilmiyorum, bayağıdan beri de çıkmıyor ama şunu söyleyeyim sana. Olayımız şu. Aynı takıma geçme sebebimiz şu. Biz kendimizi görebiliyoruz. Doğru muyum?
Evet doğrudur hocam.
Eşitlik var, anladın mı? İkimiz de birbirimizi görebiliyoruz. Ancak 2 kill ya da 3 kill alan kasa açsın diyorum. Sence hangisi olsun?
E peki şunu da yapabilirdik.
Heh.
İkimiz de hile yazabilirdik mesela.
Ama şu şekilde düşün.
<laughs> Böyle kendim bulmuş gibi davranıyor ya.
Sen yani en azından canını manını görüyorsa ya yeni bir içerik. Kestin. İçerik bu.
<laughs> Anladım.
Şimdi 3 kill mi 2 kill mi alan kasayı açıyor?
Kaç kasamız o ona göre?
15 tane kasamız var. Bu aralar biliyorsun fiyat.
2 kilo alan açsın o zaman.
Tamam, 2 kill alan açıyor. Başladık. Mesela görebiliyoruz direkt yani şöyle. Zınk zınk hadi.
Göreve bekliyorum.
Kanka görebiliyorum ya. Prefire yedin.
Aa,
Devamını gelir. Bu arada böyle yapma sebebimiz hem daha az vuruyoruz kendimize kanka.
aa, aa,
Yani HS alsak da ölmüyoruz hemen. Anladın mı?
aa.
Öldü mü? Süre bitti.
1 1 1 0.
<gasps> Tamam, süre bittiği için sayılmıyor bu el.
Nasıl sayılmıyor? 1-0.
Tamam 1-0 sorun yok agam. Baksana sana kaç tane ace attım ölmedin la.
Hadi lan oradan.
Yemin ediyorum var ya böyle pır pır, sen de bana attın ölmedim ya anne. Şöyle.
Haber lan kör.
Oha. Vallahi görmedim la.
<laughs> Göremezsin beni bebek. Donunda ne renk?
Söyle de bilek.
Söyle de bilek.
Hadi oğlum.
Ananı.
Hadi oğlum.
Ananın ananın. Hop Mertcan bir anda kalktı ve kasayı açmaya kazandı.
Tamam. Vurma kardeşim. Kasayı açıyorum. Sakin ol, sakin ol.
Aç kasamı.
Bekle.
Bana geliyor ha. Vermeyen oç.
Bakalım Mertcan kardeşimize ne geliyor? Oo, morlar geçti, geçti. Tada! <laughs> Kanka kara indiba. <laughs> Seversin, üflersin.
Kara indiba. Ne ama her bir o çıkıyor kara indiba.
Neyse, üflüyorsun ya o işte. Hani üf yapıyor.
Nil Kara İbrahimgil olabilir mi?
Olabilir.
Ha!
37 canım var bu arada senin. Ben hemen şöyle bir öldüreyim. Hadi oğlum gel. Gel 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 gel. Gel gel güzelim gel. Ben sana aşk. Bir gitti. Ne almış?
Zeus açacak.
Zeus almış. Aklınca Zeus açacak bana.
<laughs>
Kanka o akıl var ya. Sende yok gibi ve yanlış anlama da beni. Ayıp olmasın da. Hop. Hadi oğlum. 3 2 1. 3 2 1. 3 2 1. Bitir işi.
Bir yandan şeker yiyorum biliyor musun seni yenerken?
Bu rapim. Oo, Lolita Meto.
Emcikliyorum şimdi. <laughs> Lolita nerede?
<laughs> Duydun mu?
İyice ağla bebe zırla bebe 1-1.
Tamam. Tamam 1-1 sorun yok. Hemen şöyle şuradan öldüreyim.
Yok yok ağlayacak. Hayır hayır benim canım az. Benim canım az.
Ama yapacak bir şeyim yok. İşte bu challenge'ın ruhu bu.
Olmaz. Ananı sik.
Tamam. Hemen kendime kasa açıyorum.
Tamam o zaman benim bir puanım duruyor.
Allah. Uzun zamandan beri bıçak gelmiyor. Lütfen bir bıçak istiyoruz. Gaben lütfen ya.
Bıçak sana gelirse bölüşüyoruz, bana gelirse bölüşmüyor.
Tamam. Ama bana gelirse de nahıma veririm sana var ya. Bir günahımı bile vermem.
Nasıl nahıma vereyim derken?
Zınk. Ne geldi?
Hurdalık.
R8 <laughs> Revolver hurdalık. Olabilecek şeyler, hiç sorun yok. Kanka şimdi şöyle yapalım. Benim bıçak istiyorum ben. Sana gelirse verir misin la Allah aşkına?
Ben kanka benim bıçağım hiç olmadı bugüne kadar ama. Senin bir ton bıçağın oldu, sen
Tamam. Tamam en azından yarı yarıya paraya ihtiyacım var. Paraya sıkıştım.
evini satıp buraya bastın sen bir ara bıçak alır.
Ya paraya sıkıştım ama.
Kaç para lazım sana? Ben sana şey yapayım.
Yani işte bıçağın yarısı kadar. He?
Anın belki bıçağın parasını nereden biliyorum?
Olur mu?
Belki 100 bin liralık çıkacak, belki 10 bin lira.
Tam 100 bin lira çıkarsa işte bölüşmez miyiz?
<laughs> 100 bin lira çıksın, ön götümü de veririm sana.
Yemin et. Kanka bir şey diyeyim, günahını bile vermeyecek tip var sende. Hop bir kasa.
Ananın abi bekle ama.
Bana ne bana ne abi, durmasaydım ben kasamı açarım. Umrum dışı.
Güzel güzel, bu kafayla gideceksek Allah belanı verir.
Hadi oğlum. Dönüyor. Kasayı salladım bu arada. Diyorlar kasayı sallayınca daha iyi şeyler çıkıyor. Geçti.
Sallamak derken.
Heh, Glock 18 şeffaf polimer. Mükemmel. Yok baba yok.
Hadi canım. Troll yapma bu kadar.
Dur dur dur.
Cidden o mu çıktı? Aa, easy game. Is easy game.
Dur silah alayım hemen şuradan.
Sen niye bir şey yaparken aç kasamı da niye bir şey yaparken söylüyor?
Tamam açıyorum. Dur ama söylüyorum vurma diye korkutuyorsun işte. Dur mesela gelme abi, dur da açayım ya. Yaptığın cidden ayıp, dur.
Olmayacağım lan buradayım.
Kanka kasa söyle. Kaç kasa kaldı? 13 kasa. Söyle sayı söyle çabuk, hangisini açayım?
12.
12'yi açıyoruz. 12 kaçıncı anahtar?
2.
2. Geliyor, geliyor. Hadi oğlum şuna bir kötü bir şey çıksın.
Ne?
M4A4 renk cümbüşü.
Benim abi.
Fiyatına bakayım, ona göre seninle bir konuşalım, tartışalım, olur mu?
Ben fark hayır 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 benim abi.
Heh? Tamam, bakıyorum fiyatına bir saniye.
Benim. O 150.
310 lira. Kanka kasa fiyatı.
Oo.
Ama cidden <laughs> ikimizin değil mi? Ortak değil mi?
Hayır abi niye sana çıksa var ya burada. Hayır benim o. Benim hiç öyle bir skinim olmadı.
<laughs> Sen var ya harbi köpek adamsın lan. Beraber bölüşek. Yarısını.
Köpek adam ne Wolf Team'in Türkçesi mi?
<laughs> Tamam hayırlı olsun kardeşim, sorun yok.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Ben büyük hissediyorum ama ilk defa büyük bir şey çıktı.
Ama
Ben yine senin adına sevinirim. Ama bana çıksa ben de vermeyeceğim bundan sonra.
o büyük ihtimal şey olacak. Bana yar olmayacak o büyük ihtimal.
Hayır hayır cidden vereceğim. Harbiden vereceğiz yani bunu. Hatta
Hayır bela edeceksin yani. Haram edeceksin o. Kanka yaptığın olmadı bu arada.
Ne yaptım abi?
Ama Allah'ım cezanı böyle verir işte. Bir ağla.
Hemen şuradan vuralım şöyle.
Ağla.
Ağla kudur zırla kedi diyorsun he.
310 liram var. Ayağım yala belki veririm sana.
Sen var ya.
Nasıl teklif bence?
<laughs> Ya yürü git o. Vallahi de yaptığın ayıp lan.
Bence yerinde bir teklif.
Hani biz dost, hani ortaktık, dosttuk, kardeştik.
Tamam dostlar birbirinin ayağını yala.
<laughs> Ulan var ya. Gaben. Lan versin bana şunu. Bunu kudurtayım burada sabaha kadar be. Yapma be oğlum be.
Kanka <laughs> ya şimdi bir şey diyeceğim de.
He.
Büyük dostluklar <laughs> ayak yalamayla başlamaz mı? Ben bilmiyorum.
Yapma dur vurayım dur.
Ananı
Göreve bekleniyorsunuz.
<laughs> Aa, öldüm anı.
Hop. Ah be!
Mal. <laughs> Aç kasamı.
Açıyorum açıyorum. Hemen bir sayı daha söyle.
Aç aç. 12 4 bu sefer.
Of of. Böyle bir şey yok ki ama kanka ya.
12 ve katla her zaman
Bana çıkacaktı o, benim hakkıma giriyorsun işte. Harbi yaptığın ayıp.
iyi oyna sen de kazan.
12 4 mü?
Aha.
Sallıyorum kasını ya da sallamadan açıyorum. Şansım ansı kaçsın.
<laughs>
<laughs> Hadi oğlum. Geliyor geliyor. Heavy metal.
Hadi bunu bölüşelim la.
Yok kardeş al götüne sok. Bu arada ben bir kilo alırsam açıyorum, haberin olsun.
<laughs> Niye? Niye?
Daha, hayır 1-1 dinle.
Hayır.
<laughs> Hayır salağa bak.
Tamam o silindi ben açınca.
Allah. Öyle bir şey yok. Öyle silinme diye yeni kural mı ekliyorsun?
Hadi süre geç, round geç.
<laughs> Ya canım.
Canım fullensin.
<laughs> Ya öyle bir şey yok ya.
İyice, iyice 1, 1 0, 1 0.
Abi salak salak oyun oynuyorsun ama şu an. Cidden yaptın ayıp.
Salak salak.
Gel buraya gel. Hadi oğlum.
Kanka söz konusu paraysa merhaba Azrail.
Tamam. Baba açıyor o zaman he. Hadi oğlum. Üçün birini açıyorum. <laughs> Geliyor. Geliyor. UMP. Osilatör. Çok güzel abi. Devam. Devam agam.
Bir kilim var benim.
Devam. Hayır bir ki. Ha, doğru dedin kral. Oha!
Amına koyayım.
Dursana bir oğlum, hemen vuramadım.
Ağla aç aç kasamı.
Açıyorum. Umarım kötü bir şey gelir sana. Tek temennim budur.
Niye oğlum niye?
Abicim bana bir şey vermiyorsunuz.
Ya bu 5000, bu 10.000 liralık bir şey gelse bölüşürüz.
Açıyorum. İstediğim bir sayı var mı kafama göre açıyorum. Random açıyorum ya. Seninle mi uğraşacağım?
12'ye 6.
Yok açtım. Geldi bile. Ne geldi? Senin Segat geldi. Hiçbir şey. Dur oğlum dur dur bak ama bunu yapamazsın Meto. Harbi bak hem paramla oynuyorsun hem şey yapıyorsun ya.
<laughs> Nasıl param?
Paramı yediniz oğlum. Ben onu kendime açardım. Tamam.
Dur hemen doğayım, hemen doğayım.
Nerede canım? 8 can var. Hemen.
1-1 olacak.
Hop işte bu.
Ananı siktim.
8 canlı. Bir kasa hakkı daha kazanıyorum. Umarım güzel bir şey çıkar da şurada mutluluk içerisinde eğlenirim be reis. Ne diyor? <laughs> He?
8 can.
Açıyorum. Senin ben ananı avradını ya.
Oh benim tuzum kuru ya.
Şeffaf holimen.
<laughs> Tuzum kuru, ensem kalın.
Uzun kuru.
Aç benimkinde.
Tamam. Açamam. Hayır. Bir berabere.
Hayır demin birdim. Demin birdim.
Nasıl?
Hayır.
Emin misin? Yemin et. Dur vurma. Dur tamam vurma.
Eminim.
Vurma o zaman.
Eminim.
Tamam açıyorum vurma. Öyle vuramazsın. Öyle yemin memin etme boş yere. Salak salak konuşma. Açıyorum. Random açıyorum kafama göre. Zınk ne gelirse.
16 aç. 16.
Kanka açtım bile. Geliyor geliyor. <laughs> Kara hindi bu. Kara hindi.
Hindi bu ne ya anlamadım. Ananla
Tamam şöyle vurayım bir. Umurum dışı. Sen de olsan sen.
senin dayını öldüreceğim.
Hayır sen de olsan sen de öldürürdün. 2. Bu kadar basit. Açıyorum. Kaç kaçı kaç açayım söyle lan.
Spawn kill yapacağız ha. Güzel.
Sen söyle hadi bak seninkini söyleyeceğim.
Tamam.
Ama bana gelen bana okey.
Tamam.
Tamam.
Benimki mi bu?
Hayır ben kendim açıyorum ama sen sayı söyle bak. O kadar da iyi bir adam.
Tamam. 7'ye 1.
7'ye 1. Hadi oğlum. Hadi. Ne?
Kanka bölüşelim. 7'ye 1 dedim bakalım.
Bir dakika, kaç para bir bakmam <laughs> lazım.
Hak talep ediyorum ben. Star Trek ananı sikeyim.
6000 TL. Ananı avradını.
Bölüşmezsek harbi kanalı terk ederim. Kanalı terk etmezsen piçim.
<laughs> Oo, pastika pastika.
Abi 7-1 dedim ama.
Oo, işte bu.
Ama 7-1 demesem ben zaten istemem.
Yıllar sonra itemi çıkardık.
Buğra.
Bana sikimde mi?
Buğra.
Al, var bölüşmem ki. Sen de bölüşmedin köpek herif.
Buğra sen bana 6000 lira demin daha dedin.
<laughs> 6000 lira işte bu.
5000 lira çıksa. 5000 lira çıksa bölüşürüm dedim lan demin.
<laughs> Ya siktir git sen, harbi yalancı köpeksin.
Kanka 7-1 demesem, bak 7-1 demesem 1 lira hak talep etmem.
6000 lira. 6000 liralık bıçağı. Kanka o zaman şöyle yapalım.
Ama Allah'ım ya.
Tamam, ben sana bu bıçağın yarısını vermeyeyim.
Al
Ama geri kalan kasaları açayım. İster misin?
haram zıkkım olsun.
Tamam. <laughs> Hayır, geri kalan kasaları açayım.
Hayrını göreme.
He? Açıyorum.
Ulan 6000 3000'ini versen ne olacak? Öldürecekler mi seni be? Allah
Açıyorum, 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 açtım. Oo, bastika, bastika.
ne be? <laughs> Ananı sikeyim kırmızı diye mutlu oldum.
Oo.
Ne?
<laughs> Nasıl?
Çıkmadı mı cidden?
Ben sabahtan beri seni troll manyağı.
Yemin etsene.
<laughs> Yemin ederim. <laughs>
Benim 300 liralık çıktı, sen onu vermemek için bunu yaptın.
Hayır. Ben videonun öncesinden ayarladım. Bunlar kod.
300 liralık çıktı bana 310 lira. Sen sonra dedin ki iyi.
Kardeşim çıkmıyor bak, istediğimi yazabiliyorum.
<laughs> Hayır.
Z X T.
Tamam bak olayı söylüyorum.
<laughs>
Olayı söylüyorum. Şimdi bana 300 kasa videosuydu normalden, bana 300 lira çıktı. Sen gittin sonra o 300 liraya konmak için böyle bir oyuna getirdin.
Allah çarpsın öyle bir şey olmadı ama senin ne kadar karaktersiz olduğunu bu videoda <laughs> görmüş olduk.
Hani şakaydı da.
O 300 lirayı bölüşmedin, 6000 gelince de ayağımı koklamaya <laughs> başladın.
Niye? Evet. <laughs> Sen bana bir ders verdin değil mi?
Ya ne oldu? Yüzün düştü değil mi şu an? Konuşamıyorum utancından.
<laughs> Ben şu an bir ders aldım değil mi?
Ben sana bir ders verdim. Bu da böyle binle. Öyle tatile matile gidip para yersen böyle gelir duygularınla da oynarız <laughs> hesabı.
Abi ya o 3000 lira neler yapardım.
Arkadaşlar daha fazla böyle Mertcan Bey troll istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bak böyle trollerle gel bana, anladın mı? Sosyal deneyimci gelmiş parayı kaçıyor yarrarı.
Sosyal deney. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.